Din, deyn, borç demektir. Deyyan, bir yerde hak ve hukuku sağlayan kimse demektir. Yani hakkı yenen birinin hakkını alıp verene deyyan derler. İçinde deyyan olan şehre Medine denir. Yani hukukun üstün olduğu, hakkın yenmesinin önlendiği yere Medine denir. Ve bu Medinelerin toplamına da medeniyet denir. Din, hak ve hukuk manasına gelir. Hakkın ve hukukun gözetildiği sisteme din denir dostlar. Hak ve hukuku gözeten sistem. İki ayrı kalıpta gelir. Dinen kıyemen ed-dinul kayyim. Değerler dini diyor. Yani bunun dışında ne olabilirdi hocam? Akide dini olabilirdi. Değil. İbadet dini olabilirdi. Bu çok önemli. İbadet dini. Yahudilik bir fıkıh dinidir. Fıkıh kurallar dini. 500 küsür kuralları vardır sayılmış. Her Yahudi bunları bilmek zorundadır. Dolayısıyla bu kuralları da hahamlar koymuştur. Talmud'da konulmuştur. Bir efendim iki Talmud vardır. Kudüs Talmud'u vardır. Bir de Babil Talmud'u vardır. Yani tek Talmudları da yoktur, tek fıkıhları da yoktur bu manada. Evet, yani değerler dinidir bu dinin adı. Bu dinin sıfatı daha doğrusu. Değer taşır, değerleri. Bu değerler nedir peki? Bu değerlerin genel ismi nedir? El-Ma'ruf, Kur'an'ı ismi. Yani insanlığın ortak değerler. Merhamet bu değerlerin biridir. Hakikat bu değerlerin biridir. Bakınız bu çok önemli, bu çok önemli. Adalet bu değerlerin biridir. Yani böyle sayarız değerleri. Sizden din olarak İslam'dan razı oldum. İşte budur ayet. İslam nedir? Barıştır. Topyekün barışa girin. Evet, barıştır. Yani teslimiyet değildir dostlar. Teslimiyet, İslam kelimesinin türetildiği silm kökünden üç kuşak daha ileridedir. Üdhulû fissilmi kâffe. İslam'ın manası burada açığa çıkar. Bakara suresi 208. Yani barışa topyekün girin. İslam'a girmek barışa girmektir. Barış gönüllüsü olmaktır.